Evet arkadaşlar, bugün son günümüz köyde. Erik toplamaya gidiyoruz. Size de kokulu kara üzümü, onları göstereyim dedim. Bayağı var bu sene. Bakın böyle. Fındıklar da böyle bakın. Bu şekilde. Bu sene çok da incir var.
Ne? Bu mu?
İncir de bu çok bu sene.
Olmuş bayağı iyi.
Fındık da çok güzel. Bakın. Ne güzel olgunlaşmışlar arkadaşlar. Şimdi burada kompostalık bir erik var. Çekirdeği çıkan, çabuk çıkan erik, ona çividi. Çabuk çıkan erik diyorlar. Burada bir elma ağacı var ama fazla bu sene yapmamış. Bu şekilde gidiyoruz. Ağaç da tam şu elimin ucundaki oradaki şey. Bakın bu bahçeyi ne güzel temizlemişler. Tertemiz bu tarafa. Bu taraf başka birisinin. Burası bizim. Evet, erik ağacımıza geldik. Enes sopa, Enes sopayı aldın değil mi?
Evet, aldım mı?
Bakın burada. Erik de burada. Bakın. Ama dökülmüş erik ya. Hmm, annenin hep dökülmüş, evet. Azalmış erik.
Nasıl alacağız? Ben tırmanacağım, böyle alırsınız değil mi?
Bakalım. Tırmanamazsın bu ağaca. Arkadaşlar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Böyle bir kısa video çektim sizin için. Enes,
Heh.
selam söyle bir.
Herkese selamünaleyküm.
Aleykümselam. Allah'a emanet olun.